Oylum Höyük 1988 yılından beri <clears throat> kazılan bir höyük. Günümüze kadar devam etmekte. Bu anlamda Güneydoğu Anadolu bölgesinin en uzun soluklu arkeolojik kazı projesi. Şimdiye kadar yaptığımız çalışmalarda özellikle höyüğün kuzeybatı alanında yoğunlaşan kazılar Tunç çağlarında Oylum Höyük'ün önemli bir yönetim merkezi olduğuna şüphe bırakmadı. Özellikle milattan önce 2. bin yıla ait anıtsal mimari yapılar ki bir tanesi Orta Tunç Çağı bir sarayı, günümüzden 3900 yıl önce, 3800 yıl önce inşa edilmiş bir yapı. Onun dışında çeşitli çivi yazılı belgeler, Hititli yöneticilere ait krali mühür ve mühür baskıları, bir Hitit tableti buranın bir şehir devletinin merkezi olduğunu, yine hem epigrafik bulgular, yazılı belgeler hem de bölgenin yerel adı özellikle Oylum Höyük'ün Tunç çağlarında Nuhaşşe ülkesinin başkenti ya da en önemli kenti Hitit kaynaklarındaki Kuilzila olabileceğini gösteriyor.
Bu kentin özelliği bir sınır kenti olması. Aslında bugün Kilis de bir sınır kenti. Oylum Höyük'ün bulunduğu bereketli Kilis Ovası Anadolu platosuna ait yükseltilerin bittiği ve Suriye düzlüklerin başladığı bir sınır noktası ve tabii bu bereketli coğrafyada güçlü bir şehir devleti olarak olasılıkla Kilis ve Kilis'in güneyindeki Suriye topraklarına hakim olan büyük bir siyasi otoriteye işaret ediyor.